Of ya, kafama güneş geçti. Abimi artık uyandırmam lazım. Abi.
Hmm.
Uyanamayacaksın. Alo.
beş dakika daha pofuduk lütfen.
Susuzluk. Abi susuzluktan öldüm. Hadi uyan.
Lan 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 bu ne lan? Allah, bu ne? Bu, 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 pofuduk neredeyiz biz?
Tamam, sakin ol. Denizin ortasındayız.
Bizim denizin ortasında ne işimiz var pofuduk? Evde olmamız lazım bizim.
Evet, ben de en son evdeydim. Yatağımda uyuyordum ama buradayım.
Allah'ım ya Rabbim. Ya yine nereye düştük biz? Bana bak, ne zamandır uyanıksın sen?
Bir saattir.
Bir saattir ne yapıyorsun pofuduk? Niye uyandırmadın? Başıma güneş geçmiş. Şuna bak, zenciye dönmüşüm.
Ya on kere bağırdım abi kalk diye, kalkmadın.
Ya biraz horluyorum biliyorum, öyle bir sıkıntım var. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Siz iyi olun bari. Ben hiç iyi değilim. Neredeyiz biz ya? Nasıl geldik oğlum buraya?
Ben de bilmiyorum. Canım sıkıldı zaten.
Aha bunda ne var? Olta mı?
Orada mı?
Bir dakika bir dakika. Niye olta var burada? Ulan birisi bizi buraya bırakmış. Olta koymuş yanımıza ölmeyelim diye.
Kim acaba?
Ya pofuduk dur ya, gözünü seveyim. Ne yapacağız şimdi biz burada? Şuna bak. Hiçbir şey yok etrafta pofuduk.
Evet, hiçbir şey yok. Şöyle suyun altına bakayım mı ben bir?
Balık tutayım bari, ne yapayım? Açlıktan ölmememiz lazım. Çiğ çiğ balık yiyeceğiz.
Aa geliyor, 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 geliyor.
Aha geliyor geliyor geliyor, hissettim geliyor. Hadi artık gel ya.
Hadi, dur geleyim mi?
Okyanusta balık bile gelmiyor arkadaşlar. Şuna bakın. Nasıl bir yere düştük biz ya.
Dur, kovalayacağım dur. Geldi mi?
Yok ya, balık malık yok pofuduk. Bir de şöyle atayım bakalım. <laughs> Arkadaşlar kurtarın bizi buradan ne olursunuz.
Balıklar kovalıyorum, gelmiyorlar mı?
Bak gitmiş oltanın orada bekliyor. Çekil, geliyor, senin yüzünden gelmeyecek şimdi bak.
Aa, ben bu tarafa kovalıyorum. Ne, buldum.
Düşün doktor, düşün doktor, nasıl kaçacağız buradan? Bu yelkenli hiçbir işimize yaramaz. Etrafta rüzgar yok.
Aa abi aklıma bir fikir geldi.
Geldi. Yes, tuttum tuttum.
Hani?
İlk balığı tuttum, yes be. Tamam, bu senin olsun, tamam mı?
Tamam.
Şimdi sen bu oltayı da al, balık tut. Ben de bir düşüneyim arkadaşlar. Ne yapabiliriz, nasıl kurtulabiliriz buradan?
Hop.
Şöyle etrafa bakayım. Ulan hiçbir şey de gözükmüyor. Şu altta bir yer var ama burada bir tane sandık var. O sandığı alırsam belki bir şey vardır. Hop.
Nereye abi?
Geleceğim pofuduk, bekle. Allah, inşallah boğulmam. Çok az kaldı, hadi hadi hadi. Allah gidiyorum. Çok az kaldı. Lütfen boğulmayayım, lütfen boğulmayayım.
Ben seni kurtarıyorum, korkma.
Kilitli. Allah kilitli. Boğulacağım.
Geleyim mi abi?
Pofuduk yardım et. Allah boğulacağım arkadaşlar.
Dedim.
Hadi.
İyi misin?
Yok bu böyle olmayacak. Vallahi bu böyle olmayacak. Şimdi ne yapabiliriz?
Balık tutamadım.
Elimizde ne var? Yün var, odun var. Aa bir şey diyeceğim Pofuduk.
Evet.
Acaba bot falan mı yapsak kendimize bunlardan, yeter mi acaba?
Ha, olabilir.
Dur şimdi suya düşeceğiz, tamam mı? Korkmak yok. Arkadaşlar bunları kıralım hızlıca.
Tamam.
Hemen bir bot yapmayı deneyeyim ben şöyle. Bir, iki. Çekil Pofuduk oradan.
Çekilemem. Balık tutuyorum.
Üç,
Aa, ya, aa, tuttum tuttum balık tuttum.
dört. Aferin sana. İyi bari balık tutmayı biliyorsun. Aç kalmazsın. Şimdi dört tane oldu.
Evet.
Bunlar crafting table yapacağım. Bir tane daha buldum. Beş. Bize toplam dört tane daha lazım.
Tuttum.
Şöyle şunu da alalım. Sana gitti Pofuduk. Şunu da alalım. Allah. beş.
Allah abi beni çekiyor. Abi beni çekiyor bir şey.
Ne tuttun Pofuduk, ne tuttun?
Allah.
Gel buraya.
Beni çekiyor aşağıya, yardım et.
Ya gel buraya.
Allah. Büyük balık tuttum herhalde.
Çık. Yürü. Çık şuraya yürü.
Allah.
Bak bu kız kendini var ya deli ediyor böyle ya. Sen de sakar gibi olma, tamam mı? Bana yardım etmen lazım. Çıkmamız lazım buradan.
Ben de kıyıyorum bak.
Şöyle crafting table'ı yaptım. Tamam. Odunları bana vermen lazım. Sandığın içerisine de koyabilirsin.
Ah.
Tamam, kaç tane odunumuz var? beş tane. İşte bu. Pofuduk kurtulduk galiba.
Hadi hadi hadi.
Şöyle yaptım, vallahi yaptım. Yes be. Şu yünleri de alalım Pofuduk.
Yeah.
Belki aç kalırız, bunları yakarız.
Tamam.
Bunda balık da pişirilir arkadaşlar.
Bu bir.
Ama ateşi nasıl bulacağız?
Bu iki.
Tamamdır. Botumuz hazır. Hemen şöyle binelim arkadaşlar. Atla Pofuduk. Şu crafting table da kıralım, yanımıza alırız belki.
Atladım. Ben kıyamıyorum. Önümde sen varsın.
Şöyle kıralım. Biraz yavaş oluyor ama kıracağız, az kaldı. Sen de hangi yöne gideceğimizi bul. Rüzgarı hesapla.
Dur hemen hesaplayalım.
Ya Pofuduk ne yaptın? Kırıyordum ya.
Kıy, ben sana karışmıyorum ki.
Ya önüme geçtin Pofuduk. Niye iniyorsun aşağıya?
Tamam ben kıyayım dur.
Oho vallahi var ya sıcak kafama geçti. Çok sinirlenmeye başladım arkadaşlar. Hadi atla şu arkama.
Atladım. Rüzgar bu taraftan geliyor.
Taraftan geliyorsa böyle gideceğiz. Arkadaşlar inşallah bir adaya falan rastlarız. Yoksa var ya ben bu Pofuduk'a çok sinir olmaya başladım. Vallahi bir kaşık suda boğacağım ha.
Ben de seni bağlayayım.
Aynen aynen gıcık almaya başladım senden zaten. Şuna bak, kafasını da geriye yaslıyor. Burada hiçbir şey yok.
Güneşleniyorum.
Şöyle gidelim bir de. Aha orada bir tane gemi gördüm ama hiç giresim yok. Kesin bunda sandık vardır Pofuduk.
Hani ben? Abi sağa gitsene.
Sağ mı? Dur bekle, bu tarafa bakalım. Burada da hiçbir şey yok. Ucu bucak deniz ya burası.
Daha dümdüzdük.
Şöyle gidelim. Bir şey diyeceğim, Sakar nerede?
O evdeydi.
Ulan keltoş. Bu evdeydi de bizim burada ne işimiz var?
Abi bunlar Mahmutlarla anlaşıp bizi buraya göndermiş olmasın?
Buradan bir kurtulayım var ya, hepsine hesap soracağım arkadaşlar. Görürsünüz. Diğer bölümü bekleyin. Sakar'la görüşeceğim bu sefer. Yeter ya.
Görüşeceğiz onunla. Ben buradan götüreyim onun yanına gidip bilgisayarlarını kıracağım.
Bilgisayarını değil değil internetinin kablosunu gidip bizim Lisa'ya kemittireceğim. Kedimiz var ya.
<laughs> O zaman daha çok sinirlenir.
Arkadaşlar bu arada bizim bir tane kedimiz var Lisa diye. Belki bilmeyenler vardır. Instagram adresinden bulabilirsiniz. Aa burada tapınak da var.
Tapınağı boş ver, tapınakta işimiz yok bizim.
Tapınakta ölürüz zaten Pofuduk. Oradaki canavarlar çok fazla vuruyor arkadaşlar.
Gerçekten mi?
Öyle bir vuruyorlar ki Pofuduk aynı balona benziyorlar böyle. <laughs> Vallahi billahi.
Ben hiç tapınağa gitmedim. Gidecek miydik acaba?
Ya etrafta hiçbir şey yok ya. Çok şanssızız gerçekten arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız?
Kıpkırı hayal.
Vallahi susa. Lan Pofuduk bir şey gördüm orada. Allah.
Ne gördüm ben göremiyorum.
Hii, Pofuduk kurtulduk.
Önümde sen vardın.
Vallahi kurtulduk. Allah gemi bulduk.
Hani?
Gemiye bak.
Wow, Aa.
Oha, hayatımda ilk defa böyle gemi görüyorum. Altından yapmışlar lan.
Hadi.
Aha, kızlar da var.
Aa, çok güzel.
Allah, kız oğlum Pofuduk yürü yürü. Hii.
Seni ablama söyleyeceğim.
Tamam Pofuduk dur, ne olursun söyleme.
Seni ablama diyeceğim.
Dur, suya atma beni. Ha merhaba kızlar. Nasıl, iyi yüzüyor musunuz burada?
Gel buraya ya. Buraya gel.
Pofuduk dur dur, bizi yabancı gibi görmesinler. Normal davran.
Hayır sen böyle yaparsan sen ablama derim. Melek abla.
Oo, basket sahası bile var. Kızlar merhabalar. Biz de oynayabilir miyiz ya? Pofuduk dur bir tane ben atayım şunu kırayım. Allah. Ulan basket sahası var ya. Hop.
Merhaba, istiyorsanız bizle oynayabilirsiniz.
Tabii ki oynayabiliriz. Şöyle topu alalım. Pofuduk al topunu sen de.
Evet, üç tane eğer basket atarsanız size bir şeyler ikram edebilirim.
üç basket mi? on tane yine atarım. Susuzluktan ee, şey açım yani birazcık. Aç geldik değil mi Pofuduk?
Ay derdik de ben sana söyleyeceğim.
Ya saçmalama Pofuduk ya, bir söyleme bayan doktora falan.
Sen nane yedin. Sen nane yedin.
Hayatımız söz konusu. Hop. Şöyle ilk basketimi attım arkadaşlar. İki tane daha atacağım, söz verdiler çünkü.
Sen göreceksin.
Hop. İkinci basket tamamdır. Bir tane daha atacağım Pofuduk. Hop. İşte budur. Allah yukarıda kaldı. Ee hani içecek falan?
Teb- tebrik ederim. İçeride dolaplarda var, alabilirsiniz.
Teşekkür ederiz. Ya şey soracağım, bu geminin kaptanı falan var mı?
Bilmiyorum ki.
Ha siz de misafirsiniz, doğru, pardon. Şey diyeceğim, bu jet skiler çalışıyor mu peki?
Evet. Tabii çalışıyor. Burada her şey çalışır halde.
Tamamdır, teşekkür ederim. Pofuduk gördün mü?
Ben seni diyeceğim. Bunların hepsini videoya çıkacağım. Bekle.
Ya Pofuduk saçmalama, bayan doktora bir şey söyleyeyim deme ya.
Söyleyeceğim.
Arkadaşlar var ya, naneyi yedik bu sefer. İnşallah söylemez.
Aa.
Aha, herkes dans ediyor la.
Aa.
Şunlara bak.
Abi.
Oo, bunlar değişik şeyler içiyorlar. Kurabiye buldum. Pofuduk kurabiye yer misin?
Yiyelim.
Al bakalım. Bir tane de kendim alayım şuradan. Acımdan öleceğim valla. Kalsın yanımda.
Merhabalar, birlikte kurabiye yiyelim mi? Yiyek mi?
Pofuduk sen ne yapıyorsun Pofuduk? Kocaman adam ya.
Sen nerede kalıyor? Sen nerede kalıyor?
Allah Allah.
Hello man. How are you? How are you?
Pofuduk o nasıl İngilizce, gözünü seveyim.
<laughs>
Öyle konuşulmaz. Çekil bakayım. Hello.
Çekildim.
What are you doing? Ha bunlar İngilizce bilmiyor. Kesin bunlar İspanyol falan Pofuduk. Alman da olabilir.
Aa, abi şey diyeceğim. Bak şimdi. Allah Habibi.
Ya Pofuduk onlar Dubai'li falan değil. Görmüyor musun? Beyaz bunlar. Kara değil, zenci değiller.
Niye duvardakiler gaya mı?
Lan Pofuduk gel gel Pofuduk. Hii, uçak bile var. Oğlum gemide uçak. Lan ana kaptana bak Pofuduk.
Oy abi bize bakıyor.
Vallahi bize bakıyor. Çaktırma, buradan böyle dolaşalım. <laughs> İyi oyunlar beyler. Görüşürüz. Arkadaşlar burası bizim kurtulma yerimiz olabilir.
Aa kılıç buldum.
Yaşasın. Hayatımda ilk defa böyle bir gemi görüyorum.
Abi gelsene.
Şuna bakın, üst katı falan da var. Geliyorum Pofuduk.
Oo, bak.
Oo, tam manzara yeri burası. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar.
Abi biraz eğlendikten sonra gidelim mi? Bak orada sandık da var.
Sandıkta ne var ki acaba? Kızlar da yüzüyor ama gidip biraz yüzsek mi kızlarla? Tamam tamam tamam, dur bir dakika, bir daha demeyeceğim ya.
Sen ablama diyeceğim.
Ya arkadaşlar ben var ya harbi naneyi yedim ya.
Elime düştün sen. Sen elime düş. Kaptanı öldürmeye gidiyorum ben. Hadi bak.
Saçmalama Pofuduk, gemi batar yoksa. Aa burada birisi daha var. Merhabalar, iyi takılmalar. Bir etrafa bakalım, burası ne kadar büyükmüş ya.
Sen çok oldun lan. Seni atayım denize.
Hii, Kaptan bana bakıyor. Selam kaptan. Ee, iyi çalışmalar dileriz. Yürü Pofuduk yürü, görmesin bizi.
Buraya nasıl giriyorsun? Aa, gel gel abi.
Böyle atlayıverip paçu kapıyı.
Gittik.
Pofuduk çık. Kaptan odasında durulur mu?
Kaptanın odası değil ki.
Ya kovduracak mısın bizi kızım? Çık şuradan ya.
Tamam ya, çıktım.
Pofuduk, eski adaya dönmek istiyor musun?
Heh. Ay.
Yürü seni götüreceğim eski adaya, gel ya.
Ya ay. Ay.
Bana bak. Alt katlar falan da vardır, üst katlar varsa oraları inceleyelim.
Heh.
Buradan kaçmamız lazım.
Tamam. Nasıl kaçacağız? Aa gel, burada bir şey var.
Oy, alt katlar varmış.
<gasps>
Oha, iki oda falan var. Burası neresi?
Aşçı var.
Hii.
Selamünaleyküm.
Şey diyeceğim ya, biz buradan istediğimizi alabiliyorduk zaten. Şöyle oy, elma var, kek de var.
Elma var, elma var, elma var. Pasta.
Pofuduk.
Pasta. Num, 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 num.
Altın elma da var. Şundan da alacağım. Bundan da alacağım.
Şu var, şu, bol bol şu iç, bol bol şu iç.
Oy. Dur ben de su içeceğim. Su nerede var hani? Aa, buldum. Su alalım şöyle. Kola varmış. Kola da alacağım. Oy, şunlara bak. Fanta var.
Ben istiyorum.
<laughs> Bunlar sağlığa zararlı ama içmek zorundayız arkadaşlar.
Hepsini alacağım zaten.
Ölüyoruz vallahi açlıktan. Hmm.
Abi.
Oh vallahi kendime geldim ha.
Abi.
Efendim Pofuduk.
Ben bunların yarısını alıyorum. Markette satarız.
<laughs> Aynen Pofuduk aynen.
Hı.
Buradan eve gidersek markete de gideriz zaten. Uy, piyano falan var.
Burada bir şey yok.
Bateri var. Burada ne var la?
Piyano mu?
Bir dakika arkadaşlar, burası neresi böyle? Buraya girsem ne olur acaba?
Kılıç buldum.
Pofuduk Pofuduk.
Heh.
Boşver kılıcı falan. Oda var burada bir tane gizli.
Allah Allah. <gasps> Para dolu, para dolu, para dolu.
Oy lan.
Para dolu, para dolu.
Allah, para dolu. Pofuduk, bunları nasıl götüreceğiz?
Ben alıyorum üstüme.
Çanta manta bulsak hiç fena olmaz. Ulan var ya, bir anda zengin olduk ya. Şu işe bakın arkadaşlar. Bu parayla var ya bir sürü dükkan açarım ben.
Abi.
Şöyle şunları da alalım.
Şimdi, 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 şimdi. Hırsızlık yapıyor hocam abi şu an.
Envanterim doluyor. Şu altın elmalar bize yeter arkadaşlar. Şunlardan bir sürü para dolduracağım yanıma şöyle.
Pastayı bırak.
Su kalsın, su lazım olur.
Yeni bırak.
Kola da kalsın.
Bunu bırak, bunu bırak.
Bu da kalsın. Allah, Pofuduk, sen ne yapacaksın bu parayla?
Ben kendime araba alacağım.
Seni yurt dışına götüreyim mi Pofuduk?
Ay!
Gerçi daha küçüksün, almaz. <laughs> Şunları da alayım.
Elime kılıcımı alayım da para. Bir de ne var? Aa, yatak odası var.
Allah. Ulan herkes parasını burada saklıyormuş. Bu nasıl gemi böyle? Şuna bakın, herkes birbirine güveniyor. Acaba almasak mı ya? Bir an düşünüyorum ama. Ya Pofuduk ya, of.
Ya çık, çık ya, çık ya. <laughs>
Allah, seslere bakın arkadaşlar. Bakın dinleyin dinleyin. Iy Pofuduk, o ne öyle ya? Öyle tuvalet mi yapılır? Iy, iyice mideyi bozmuş.
Abi.
Neyse kapatalım şunu da arkadaşlar. Gitsin elini yüzünü yıkasın. Vallahi bu ne böyle ya? Bir anda var ya, her yer kokmaya başladı yemin ediyorum. Şuna bakın, vallahi bunlar hayatını yaşıyorlar.
Bıcı bıcı yapalım. Gelinle bitti bir dakika.
Ulan keşke böyle gemim olsa ya.
Gelinle. Abi.
Mangalı bile yakmamışlar. Şuna bakın. Mangalı da çok severim ha. Şunu kapatalım şöyle.
Nerede abim ya? Abi.
Efendim Pofuduk.
Heh, burada mısın? Ben duş aldım bak, mis gibi oldum.
Mis gibi olmuşsun Pofuduk. Aynen aynen. <laughs> Şu kapıyı da örtelim şöyle. Bana bak Pofuduk, gel buraya hemen. Arkadaşlar bizim buradan plan yapıp kaçmamız lazım. Önce gitmeden önce şu piyanoyu alacağım. Bu takım çok pahalı arkadaşlar. Deli gibi para ediyor. Sonra bataryayı alacağım. Şöyle kırılsana ya. Pofuduk bu kırılmıyor.
Ne gülünmüyor derdim? Neredesin sen ya?
Arkadaşlar batarya... Ah kırdım kırdım kırdım, tamamdır. Bunları eve götüreceğim bak.
Nereye koyacaksın? Evde yer mi var?
Satarız Pofuduk.
Peki sen bilirsin. Ben doktor ablam sonra sana kızacak.
Hayır ya Pofuduk bana bak, eğer bir şeyden bahsedersen yemin ediyorum bütün gemiye hırsız olduğunu söylerim.
Vıy!
Ya bir anda işte öyle anladın. İyi Pofuduk sen bilirsin, ben de gidip kaptana söylerim, sen bilirsin. Ay, ay gidiyorum.
Ben de uçağı çalıştırıp kaçacağım. Hadi görüşürüz.
Saçmalama, ne uçağı çalıştırması. Hayır Pofuduk dur, nereye gidiyorsun?
Neredeydi bu uçak? Uçağa bakacağım. Nerede bu uçak?
Allah uçağı alıp kaçacak olamaz. Pofuduk bensiz gidemezsin, hayır.
Aa burada. Çekil şuradan kaptan.
Aa, nerede bu? <gasps> Gidiyor. Pofuduk tamam dur, ben de bekle. Allah dur Pofuduk, ben de bekle.
Hiç bekleyemem, kusura bakma. Ben gidiyorum.
Bu nereden biniliyor bunu? Aha vallahi buradan biniliyor. Tam şuradan bineceğim. Hop bindim. <laughs> Tamam Pofuduk ya.
Ben şuracağım, çekil.
Of al indim aşağıya. Beni dal, beni dal. Hah, bindim vallahi. Hadi Pofuduk sür artık, kaçalım buradan.
Hazır mıydın? Dur bir dakika, çaktım. Arkana bak, birileri geliyor mu?
Yok yok Pofuduk, kaptan başka yere bakıyor. Çabuk çalıştır şu uçağı.
Allah!
Allah kaçtık. Aferin kız sana. Düzgün sür böyle.
Düzgün sürüyorum. Karışma benim işime.
Vallahi kurtulduk. Arkadaşlar yemin ediyorum kurtulduk. İşte budur be, işte budur.
Evet, şu an sakin bir şekilde yolculuk yapmaktayız. Lütfen emniyet kemerlerinizi bağlayın.
Emniyet kemerim var Pofuduk, şuna bak. Tahtadan uçakla gidiyoruz zaten. Ölmezsek iyi valla.
<laughs> Evet, siz yine de kemerlerinizi bağlayın. Eğer suya düşebiliriz.
Her an suya düşemeyiz. Pofuduk kurtar bizi buradan. Bana bak, İnşallah yakıtı yeter bunun.
Kurtarıyorum, bak kurtarıyorum. Vallahi karayı gördüğüm gibi iniş yapacağım.
Arkadaşlar neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Vallahi bugün de böyle bir yerden kaçtık. Hayatımda ilk defa böyle bir gemi gördüm ama. Sen de gördün değil mi Pofuduk? Nasıl güzeldi değil mi?
Evet, çok güzeldi.
Keşke öyle gemimiz olsa. Biz de yazın gezsek ya.
Paramız var, alırız. <laughs>
Aynen aynen, bütün parayı Sakar'la fakir bitiriyor. Bir de bayan doktor bitiriyor.
Ay Melike ablam hiçbir şey bitirmiyor.
Nasıl bitirmiyor ya? Geçen kuaföre gitti, on bin dolar verdi.
Saçmalama, on bin dolar değil ya.
Kandırmışlar işte Pofuduk, anlamıyor.
Bak bıraktım direksiyonu, düşüyoruz.
Pofuduk hayır. Hayır Pofuduk düzelt uçağı.
<laughs> Korkma korkma.
Heh. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir.
Hop bıraktım.
Daha fazla böyle video istiyorsanız like attıktan sonra abone olmayı unutmayın.
Bak düşüyoruz. Abi düşüyoruz.
Kendinize iyi bakın. Hayır Pofuduk hayır, düzelt şu uçağı.
Düşüyoruz.
Hayır Pofuduk kurtar bizi.
<laughs> Tamam ağlama. <laughs>
Ya arkadaşlar Pofuduk'a bir şey yazın yorumlarda. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.